Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 6500 kupa oluyoruz. Gördüğünüz gibi QENMAN hesabında. Burada arkadaşlarım var gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim arkadaşlık listemi. Şöyle göstereyim. Bugün 6500 kupa olacağız. Yani bu serinin adı hani Brawl Stars oynuyorum diyor. Brawl Stars'tı. Bunun ikinci videosunu yükleyeceğim bugün. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, hemen uzatmadan başlayalım. Bu arada kulübe katılmayı unutmayın. Kulübümüz böyle. Ama 2 hafta girmeyen atılıyor, size söyleyeyim. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Bu arada comeback yapacağım. 2026'da. 1 Ocak 2026'da comeback geliyor bu hesapta. Ama şöyle yapacağım. İlk önce bu hesabı 26.500 yapacağım. Sonra comeback yapacağım. Yani 26.500'de çünkü efsanevi veriyor. Ve bir gün arkadaşlar ben gördüğünüz gibi arkadaşıma 15.000 yaptım bugün. Ve o efsanevi açtı. O video çekti. Onu da kanalına gitmeyi unutmayın. Bir gün o 15.000 oldu. Efsanevi açtı. Şimdi ben de efsanevi açacağım. Yani günde 2 tane efsanevi açmış olacağız. O zaman hemen uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Ve son maçımız. Bu hesap önemsiz. Bir şey çıkmasa da bana ne ama iyi, bari bir kostüm falan versin. 1000 altın falan verirse küfür etmem de. Ama bu hesap benim için değersiz yani. Yan hesap. Aslında biraz da değerli de. Ama yani çok kötü bir şey vermesin yani. Yani 500 kupa kastım arkadaşlar. Önceki videodan hatırlayanlar. Yani 6000 kupaydım en son. Şimdi kaç kupayım? 6500. Yani olacağım. Vallahi bir gün arkadaşımla bayağı bir kastık arkadaşlar. Bayağı bir kastık vallahi. 300 kupa falan kastık. Bende de 500 kupa. He, Anlayın 31 arkadaşım da 16.000 yaptık. Yani bir gün bayağı bir kupa kastık. Anladınız mı? Neyse ve 15.000 olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yıldız oyuncu benim. Ve yeni alan açıldı. Yani ikinci. Çok da yeni değil ama. Ve efsaneviyi aldım. Açtım. Oo, güzel. Çok güzel. Neko bir çıktı.
Çok güzel arkadaşlar. Nekobi çıktı. Gerçekten güzel bir kostüm. Durun yazalım. Bu arada Oe kimdir yazdım. <laughs> 8 kimdir yazacağımı Oe kimdir yazdım yanlışlıkla. Ve silemiyoruz mesajları. Neko 1. Neko kimdir yazıyor. Neko Bia. Neko bir çıktı yazalım. Hemen profilinde de atalım. Nerede? Neko bir nerede? Ben körüm galiba. Siz videoda göreceksiniz de. Ben arkadaşlar çok dikkatli bakmıyorum. Heh, burada. Gördüğünüz gibi Nekobi. Hatta profilimiz böyle kalsın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olduk. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bye bye.